Merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle e, Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bu ne? Kaldır. Hı. Açılacak. E, açıldı. Dın. Dın dın. Lan. Bütün şeyi bozdu. Heh. Böyle bir şey yaptım. Kendime. Madenlerde kaç kere öldüm, dirildim. La. Nerede bu ağaç? Ben neredeyim? Neyse. Şuraya ağaç ev yapıyorum. Yapacağız. İlk önce bir uyuyalım. Gece oldu. Bu arada arkadaşlar e, videonun başında görmüşsünüzdür. Yeni intro yaptım. Ee, nasıl olmuş? Onu belirttim. Şimdi e, burada bizim bakın böyle ona, ona lan error somatic error bir. Ne oldu la? Bu ne? Bilmiyorum ne oldu. Bir şey error verdi. Uyu tırsıyorum zaten. Bir sürü garip garip sesler geldi. Bir şeyler oldu falan filan filan falan. Şimdi bizim bir merdiven yapmamız lazım. İlk önce şu toprakları bırakalım. Kazarken çok şey harcadık. Bu arada arkadaşlar yirmi tane obsidiyenim var. Orada şurada şu şu ha şu. Aa, Nether'a gideceğiz ama ilk önce evi tamamlayacağım. Bunları koyuyorum. Hmm, e, bir bu şey enchant basacağım zırhlara, bir de kılıçlara falan filan. Onları yapacağım. Şunları eke, ekelim. üç tane buldum. Ee, şimdi bizi ne iş nasıl yapılıyordu? Bakalım. Ha, tamam.
Ya yine aynı şeyi yaptım bu kase koyanın. Neyse. Biz yine de devam edelim. on üç tane ha, yap yapmışım zannettim. Yapabiliyoruz. Şu an şey yapamıyor muyuz? Kaç tane olmuş? on sekiz tane. on sekiz tane yetmez daha. Aha, çubuk. Ee, da, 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 bir beş onluk. Hadi ha. Onlardan yapalım. İkili ikili düşeceğim. Yukarıdan atlama ya şekli yaparım. Kulübe burada dursun mu, kırsam mı? Bilmiyorum. Ee, iki yazmıştım. Lan kapı. Bakın Burak malikanesi. İyi sığmamıştı. Neyse. Sabahın köründe çekiyorum bu videoyu. Muhtemelen on iki gibi e, sizde olur galiba. Bilmem, bir iki gibi olabilir sizde e, yayınladığım zaman. Şimdi şu şeyleri kırmam lazım. Şöyle yaptım. Ortak gelişeceğiz. Buraya böyle bir kazdım. Buraya nether portalı kursam mı ki diye düşünüyorum. Ee, ilk ona la domuzmuş. Ee, şöyle heh. Koysana, niye koymuyor? Şuraları kıralım da bura böyle onlarla çıkılabileydi yani, kesik olmasaydı yani. E, şeyle bir bitmeyi istemem ben. Ne deniyor ona? Dur. Heh. Ee, Bomb büyütmek istemiyorum kemik tozuyla. Ha, iskelet keseceğim de. Gerçi yapabilirdim ama bu daha şekil. Dur bakalım böyle. Şuraya da koy. Dur. Sen yer goodbye. Yok, bir şey gitmedi. Bu arada var ya, bu zırhla lava düştüm. Ee, bir diamondları görmüştüm. Şu an sıfır tane diamond'ım var. Bu zırhla e, düştüm. Lavın içinde yüzdüm. Çıktım. Hiçbir şey olmadı. Ama peaceful'daydım o zaman. Bildiğiniz yüzdüm yani.
Suda gidermiş gibicesine karşıdan karşıya geçtim yüzerek. Şimdi lan hafif bir kasma girdi. Bu şekilde lan şu kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz. Kırabiliyoruz. Kırabiliyoruz diye isim vardı lan. Şimdi düşeceğiz. Oley. Yo. Oley. Merdivene değdik. Say your goodbye. La oğlum bir dur la. Çık yukarı. Ye. <coughs> Şimdi buraya ne yapabilirim? Şöyle tahtalarla mı çevirsem diyorum. Neyse bir çevirelim bakalım. Yani kapatmayacağım, sadece kenarları olacak ama camla camla belki, bilmiyorum. Dur bakalım nasıl duracak. Bir dakika ya. Şurada. Şimdi bizim ev bile gözükmüyor. Bakın. Ama kasmıyor. Şu blokları koyunca düzelteceğim onu da. Bu arada bu şeyleri yapmak için sabahın on ikisinden sabah beşe kadar uğraştım. Bu eşyaları yapabilmek için. İlk de öldüğümde de bir tane kasket yapmıştım. Elmas, diamond, diamond health yapmıştım. Yani diamond'dan kafalık. Şuna koyalım. Onda lava düştüm. E, gaza geldim, böyle yaptım.
Yani böyle set çekmeye çalıştım. Ee, evimizi burayı yapalım. Nether'a gideceğiz. Şu alta Nether portalı yapacağım. İlk önce şu şeker kamışlarını ekeyim. O böyle. Ne güzel atladım. Şimdi buraya bu ekiliyor mu? Ekiliyor. Üç tanesini ekelim. Şimdi ben eve gidip şey alacağım. Evde evi yağmalayıp buraya getireceğim. Kıracağım. Evi komple kıracağım. Bakalım. Ee, ona ne zaman on dakika oldu la? O zaman ikinci bölüme bırakırım. Bunda bir yanlışlık var. on dakika olmadı. Hayır, on dakika olmadı. Say your goodbye. Kır kardeş. Evi full kırıyoruz. Bu evde kiminmiş böyle? Ne kadar kötü. Küçük bir sığınak yapmıştım zaten. Şimdi ağaç ev yapacağım. Jungle Wood'u nasıl buldum? Allah rızası için elmas yazmıştım. Şey, C'de. Ondan çıktı. Doğduğum yerde ilk e, Jungle Wood'lar vardı. Orman ağaçları. Ondan sonra böyle oldu. Kapıyı da bu. Şimdi tavan da kıralım. Ne kadar hızlı kırıyor. Zaten hiç güzel bir ev değildi. Bir de malikane yazmıştım. Ha. Malikane bunun yanında. Kır kardeş. Burada kaldı. O zaman o chest'i alıp da ileri gidelim. Say your goodbye. Intro aklımda kaldı. Say your goodbye diyor ya. Haydi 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 haydi. Ee, şimdi default'isi peaceful'da kalsın. Ben büyütelim. Şurada. Bir yatak alaydım ya keşke.
Ee, şu şeker kamışları bayağı büyütmeyi planlıyorum. Ee, onlarla kağıt falan yapıp ee, şey yaparım. Eğer bir köy bulursam benim için çok güzel olacak. Çık yukarı çık Jeff. Ne kadar karanlık. O ne lan, güneşi var, başka bir şeylere benzettim. Şimdi iki tane chest'imiz var. Chest'i şöyle şuraya mı koysam? Bu burada ne yapıyor? Şöyle şuraya koyayım chest'i. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Tamam. Say your goodbye. Koy, koy, koy. Hepsini koy kardeş. Hızlı. Hızlı Cafer. Hadi Cafer. Bunları böyle yapmak daha iyi. Bunu fırlat direkt. Ya bunlar şey lan. Ben de direkt dokunarak atıyorum. Bunları bırak. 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 Her şeyi bırak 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 bırak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şöyle bitireyim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi çekeceğim videoyu. İkisini aynı anda yayınlayacağım. Yani görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.